Jandarma Arama Kurtarma Timi ile Bolu Afet ve Acil Durum Müdürlüğü ekipleri Kartalkaya Kayak Merkezi'nde bölgeye gelecek ziyaretçilerin daha güvenli tatil yapması için tatbikat gerçekleştirdi. Kartalkaya'da pistlerden kar yağışı ve sis nedeniyle çıkarak uzaklaşan tatilcilere ulaşılması amacıyla çam ağaçlarına yerleştirilmiş 330 bilgilendirici levha ve 60 acil çağrı butonu bulunuyor. Kartalkaya'daki karakolda Bolu İl Jandarma Komutanlığı'na bağlı hizmet veren JAK timleri bölgeye gelecek misafirlerin emniyetli, huzur ve güven içerisinde tatillerini geçirebilmeleri ve olası kazalara karşı anında müdahale etmek amacıyla hazırlıklarını tamamladı. Bolu İl AFAD Müdürlüğü ekipleriyle gerçekleştirilen tatbikatta senaryo gereği ilk olarak telesiyejde mahsur kalan 3 kayakçı kurtarıldı.
Yardım edin!
Yaklaşık 20 metre yükseklikte havada mahsur kalanların kurtarılması için yapılan çalışmada JAK timleri demir direğe tırmandıktan sonra halatla mahsur kalan kayakçının yanına ulaştı. Gerekli güvenlik önlemleri altında halata bağlanan kayakçı yere indirildi. Diğer kayakçının kurtarılması için de yerden telesiyejeye halat fırlatıldı. Halat yardımıyla yukarıya çıkan JAK ekibi kayakçıyı mahsur kaldığı yerden kurtardı. AFAD ekipleri ise akülü liberatör ile çıktıkları telesiyejdeki kişiyi güvenli şekilde yere indirdi. Senaryo gereği son olarak kayak yaparken yolunu kaybedip uçuruma yuvarlanan ve yaralanan bir kişi kurtarıldı. JAK ve AFAD ekipleri 30 metre yükseklikte bulunan uçurumda mahsur kalan yaralı tatilciyi kurtarmak amacıyla havai kurtarma hattı kurdu. Yanına ulaştıkları tatilciyi sedyeye yerleştiren ekipler sedyeyi de halatla yerde bulunan diğer ekibe gönderdi. Tatbikatı başarıyla tamamlayan JAK ve AFAD ekipleri kış tatili için Kartalkaya Kayak Merkezi'ni tercih edecek tatilcilere kazaların genellikle olumsuz hava koşulları, çığ, sis, yıldırım düşmesi, bilgi eksikliği, malzeme yetersizliği, aşırı güven ve dikkatsizlikten meydana geldiğini de anımsatarak belirlenen kayak pistlerinin dışına izinsiz çıkılmamasını, bölgede bulunan yön ve ikaz levhalarına da riayet edilmesini istedi.